Merhaba arkadaşlar, Oğuz Can İskender ile Dersliyorum kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle rijit cismin düzlemde dengesine devam edeceğiz. Gerber kirişine, çok parçalı sistemlere giriş yapacağız arkadaşlar. Hemen hiç vakit kaybetmeden girelim konumuza. Evet, tam bağlı yani statikçe belirli ve çok parçalı sistemlerin özel bir önemi vardır arkadaşlar. Gerber kirişi üç mafsallı çerçeve kemer, üç tane tipi var. Hemen onları inceleyelim. Gerber kirişini inceleyelim arkadaşlar. Evet, görüldüğü gibi e, ortadaki kirişimize e, burada bir A ankastre mesnedi ve B kayıcı mesnedi var. E, bu e, mesnetler arasında e, iki parçaya ayıran, yani çubuğu iki parçaya ayıran bir kiriş var. Buna Gerber kirişi adını veriyoruz ki daha önce değinmiştik zaten. Burada dört tane bilinmeyenimiz e, oluyordu arkadaşlar. A X, A Y, M A ve B Y. dört bağ kirişimiz var. Bunları e, bulabilmemiz için normalde bizim Gerber'imiz olması, Gerber kirişimiz üç tane, e, normalde de zaten üç tane denge denklemimiz var ki üç denge denkleminden dört bilinmeyen bulunamaz hayatta. Dolayısıyla G Gerber kirişimiz bize e, bir bilinmeyen daha bulmamızı sağlıyor. Yani denklemi çözebilmemizi sağlıyor bize arkadaşlar. Evet, e, Gerber kirişli e, bu sistemimizin serbest cisim diyagramını çizecek olursak görüldüğü üzere A X, A Y ve M A momentleri A ankastre mesnedini yazdık. P bir kuvvetimizi yazdık ve G X, G Y Gerber'imizi ayırdık. Yani buna aslında G sol denir. E, sol parça. G X'i e, görüldüğü üzere sol, sol tarafa doğru aldık. G Y'yi de yukarı yönlü aldık. Diğer sağ parçamızda ise tam tersi, aldığımız yönlerin tam tersini alacağız. G X'imiz bu sefer sağ tarafa, G Y'mizi de aşağı yönlü alacağız arkadaşlar. Ve görüldüğü gibi B Y kayıcı mesnetimizin e, bağ kuvveti ve P iki kuvvetimizi de yazmışız arkadaşlar. Bağ kuvvetleri burada A X, A Y, M A, B Y ve G X, G Y oluyor. G X, G Y'de bağ kuvvetleri oluyor arkadaşlar. üç mafsallı çerçeveye bakalım hemen arkadaşlar. Evet, görüldüğü gibi üç mafsallı çerçeve bu şekilde arkadaşlar. E, A sabit mesnedi var ve B sabit mesnedi var. Ve e, çerçeve sistem arkadaşlar şu anda bu. üç tane mafsal var. Bir de G e, mafsalı, yani Gerber mafsalı var. İkisi de sabit ma-, mafsal A ve B. Burada dört tane bilinmeyen var. A X, A Y, B X, B Y. G'yi de G X, G'yi de işin içine kattığımızda şu tip oluyor parçaladığımızda. A X, A Y, G X, G Y, yine G X, G Y ve B X, B Y. Serbest cisim diyagramımızı bu şekilde iki parçada sistemimizi rahatlıkla çözebiliriz, elde edebiliriz arkadaşlar. İki parçaya ayırarak.
Ve kemer sistemimiz var arkadaşlar. Kemer sistemimiz de bu şekildedir. Evet, e, yine üç tane mafsalımız var. A, B, G, A X, A Y, B X, B Y bilinmeyen bağ kuvvetlerimiz. E, A Y, A X parçalı serbest cisim diyagramımızı çizdiğimizde A Y, A X, G Y, G X ve G X, G Y, B X, B Y görüldüğü üzere bağ kuvvetlerimize G X, G Y de eklenmiş oluyor arkadaşlar. Mesnet noktaları farklı düzeyde olan üç mafsallı taşıyıcılar ki görüldüğü gibi A B, bunların çözümleri zor, yani biraz bir tık daha zordur arkadaşlar. Burada görüyoruz çünkü e, A'ya göre aynı noktada olsa A ile B, A'ya göre moment aldığımızda B'nin düşey kuvveti, e, özür dilerim yatay kuvveti işin içine gir-, girmeyecek. Veya B'ye göre moment aldığımızda A'nın yatay kuvveti işin içine girmeyecek. Ama burada e, onlar işin içine gireceği için işlem biraz daha uzuyor arkadaşlar. Bu tüm iki sistemde de A X, A Y, B X, B Y bağ kuvvetleridir. Toplam e, M A eşittir sıfır dediğimizde B X ve B Y işin içine girecek dediğim olay arkadaşlar. Aynı şekilde A X, A Y'de toplam M B de işin içine girecek. G noktasını ikiye ayırıp G B parçası üstünde bağ kuvvetleri arkadaşlar. B X, B Y, G X, G Y'dir. Burada da toplam M G eşittir sıfır alırsak B X ile B Y yine işin içine girecektir arkadaşlar. Çözüm için bunları uygulayacağız. F bir, F iki, B X, B Y. Yani çözüm için arkadaşlar şunu yapacağız. Ee, aslında burada şunu söylüyor. İlk önce tüm sisteme bakacağız. Şimdi şu çerçeve sistem için söz ediyorum arkadaşlar. Bu çerçeve sistem için tüm sistemi ilk önce tüm sisteme göre e, M A'ya yani çözümü nasıl uygulayacağız? Şimdi bize böyle bir soru verildi. Sayılar verildi. Şöyle ilk önce tüm sistem için A'ya göre moment alıyoruz. E, e, eşittir sıfır diyoruz tabi. Buradan e, ilk denklemimizi elde ediyoruz. B X ve B Y'ye bağlı olan denklemimizi. Daha sonra arkadaşlar bunun tam tersi için de yapabilirsiniz. Yani B'ye göre moment alıp A X A'ya bağlı bir denklem de elde edebilirsiniz. O size kalmış bir şey. Sorularda yapacağımız tercihe bağlı bir şey. Aynı şey çıkar, fark etmez. Ama biz tüm sistemde A'ya göre moment alalım ilk önce. Ee, ve B X B Y'ye bağlı bir denklem bulalım, elde edelim. Fonksiyon elde edelim. Daha sonra e, parçalayalım. G B parçasını alalım. Ve G B parçasında bu sefer bağ kuvvetlerimiz B X, B Y, G X, G Y olsun. Ve bu sefer G'ye göre moment alalım. sıfır diyelim. Bu sefer ikinci bir e, B X, B Y'ye bağlı ikinci bir denklem elde edelim. Eşittir sıfır diyelim. Bakın B X ve B Y'ye bağlı iki denklem olduğundan dolayı hemen şöyle birleşsin. Biz rahatlıkla B X ile B Y'yi çekebiliriz. Arkadaşlar iki bilinmeyen iki denklem çünkü. Evet, onu gösteriyor. Ve B X B Y buradan bulundu arkadaşlar. B X B Y buradan bulunduktan sonra tüm sistem için toplam Fx eşittir sıfır deriz, A X'i buluruz. Toplam F Y eşittir sıfır deriz, A Y'yi rahatlıkla bulabiliriz.
Gerber kirişleri. Evet, eh, evet. Şimdi Gerber kirişini hazır vermiş olabilir veya vermemiş olabilir. Bize hiperstatik bir sistem verir. Biz Gerber'i nereye koyacağımızı kendimiz seçeriz arkadaşlar. Bazen koyduğumuz Gerber'i koyduğumuz bir yer çok doğru olup e, soruyu oldukça kolaylaştırabilirken bazen koyduğumuz yerler soruyu zorlaştırabilir arkadaşlar. Evet, üç tane denge denklemi. Burada e, bilinmeyenler A X, A Y, B Y, C Y ve D Y arkadaşlar. Yani beş, beşinci dereceden hiperstatik, e, pardon ikinci dereceden hiperstatik, yani ikinci dereceden fazla bağlı bir sistem bu arkadaşlar. Gerber'i nereye koyacağız? Arkadaşlar Gerber'i B ile C arasına koyarsak, şimdi e, A ile B arasına koymuyoruz çünkü bir sabitle bir kayıcı arasında değil de iki kayıcı arasına koymak daha şey, e, daha e, kolay olacaktır. E, burada e, G biri iki kayıcı arasına koyduğumuzda bu sefer dereceyi bize biraz altta birinci dereceden fazla bağlı oldu. Yani yine e, fazla bağlı şu anda. O yüzden bir Gerber daha koyacağız. O da C ile D kayıcı mafsalları arasına koyalım dedik. Ve bu sefer e, Gerber kirişini de koyduktan sonra tam bağlı sistemimiz oldu arkadaşlar. Burada e, üç denge denklemi, şimdi e, uygunluk koşullarımızda iki tane oluştu. üç denge denklemi artı M G bir eşittir sıfır artı M G iki eşittir sıfır. beş tane denge denklemimiz olacak arkadaşlar. Yani e, anlayacağınız işlemler bayağı uzun. Evet. Heh, çizimi de şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. E, A, B, C'de e, parçaların çözüm sırasını e, evet hemen verelim şöyle. Çizim şu şekilde yapılır arkadaşlar. En sağlam parça e, en altta. E, onun üzerine G birden sonraki parça G ikiye kadar. Onun üzerine G ikiden sonraki parça D'ye kadar. Çözüm sırası da ilk önce e, en uç parça e, seçilir. O çözülür. Daha sonra ikinci parça çözülür. G ikinin kuvvetleri olduktan sonra. Daha sonra son sağlam parça çözülür arkadaşlar. Bunlara biz kendimiz karar vereceğiz soruda arkadaşlar. O yüzden yani bu kısmın zor olan şeyi o. Gerberi nereye koyacağımıza biz karar vereceğiz. Bir sisteme Gerber kirişi dene, denebilmesi için gerekli iki şart var. Evet. Bir sisteme Gerber kirişi denebilmesi için gerekli iki şart vardır. Bir, sürekli taşıyıcı sistem statikçe belirli olmalıdır. Sürekli taşıyıcı sistem statikçe belirli olmalıdır. İki, kirişin yatay hareketi sadece tek bir bağ koşulu ile engellenmemelidir.
Evet arkadaşlar, ee, bu dersimiz bu kadar. Ee, çok parça sistemlere girişi inceledik. Bir sonraki dersimizde hızlıca örneklere başlayacağız. Aslında biraz hızlıca değil, değil de ilk iki örneğimizi yine beraberce çözeceğiz ayrıntılı bir şekilde. Daha sonraki örneklerimizi ise e, slaytlar üzerinden bakarak e, ve yorumlayarak ilerleyeceğiz hızlıca. Evet, e, sürçülisan ettiysek affola. E, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, esen kalın.